Selam arkadaşlar. Yeni bir lens aldım. Ee, aldığım lens Sirui'nin seksen beş milimetre f bir dörtlü. Ee, bu videoda size e, bu lensle deneyimlerimi ve e, kullanıcı olarak e, fikirlerimi size aktarmak istiyorum. Arkasından da zaten bu girizgahın arkasından da P O V videosunu seyredebilirsiniz. Siz de daha iyi karar verebilirsiniz. E, bu lens, bu çanta ve e, U V filtre bir bölü dört Promise filtre ile beraber geliyor. U V filtreyi hiç kullanmadım. Ama birazdan izleyeceğiniz P O V videoda bir bölü dört Promise filtreyi kullandım. Ee, özellikle gece çekimlerinde çok tatlı bir hava veriyor. Mistik, biraz sinematik bir hava veriyor. Çok güzel oluyor. E, lensi çıkartayım. Lensimiz çok kompakt. Özellikle sokak fotoğrafçılığında e, için e, gerçekten bu kompakt body bir nokta dört diyaframda e, çok başarılı. Şöyle parasoleyimizi şöyle koyalım. Lensin malzeme kalitesi çok güzel. Üstünde bir ayarlanabilir bir e, düğme, manuel fokus switch'i, e, diyafram halkası ve diyafram halkasının klikli mi kliksiz mi olacağını e, ayarlayan bir tuşumuz var. E, lensin kalitesi çok, çok güzel. Benim elli milimetre bir dört e, Sigma Art lensimle aynı malzeme kalitesinde diyebilirim. <clears throat> Çok pardon. E, bir tek lensin fiziksel olarak bana basit gelen kısmı şuradaki seksen beş milimetre, bilmiyorum odakladı mı? Evet. Yazısı hem font olarak hem büyüklük olarak çok basit durmuş bence. E, şu Aura, Aurora'nın altına yazsalardı, biraz telaffuz etmekte zorlandım ama daha kaliteli, daha ufak ve e, güzel fontolarla yazsalardı daha kaliteli olurdu bence. Daha kaliteli dururdu. E, ama bu font ve büyüklük hoş olmamış. Bu lensin bence en e, özel tarafı on beş diyafram bıçağıyla geliyor. E, genelde on bir ya da dokuz diyafram bıçağına alışırız biz ama bu on beşle geliyor. Bu gerçekten e, bokeyi daha kremsi ve e, yumuşak bir bokeh olmasına neden oluyor. E, lensi sokak fotoğrafı için gerçekten öneriyorum. Bu kompakt yapısı güzel, otofokus hızı güzel. E, yani ben burada bir kıyaslama yapmayacağım. Ben sadece e, kullanıcı deneyimine, bana kullanırken e, beni mutlu edip etmediğine, e, performansıyla ve çıkan görüntü kalitesiyle ona dikkat ediyorum. Yoksa bir chart e, koru, koyup köşeden köşeye ne kadar keskin vesaire bunlara bakmıyorum ben. E, bana kullanıcı olarak nasıl bir deneyim sağlıyor? E, fiyat performans anlamında çok çok başarılı. E, şu an güncel fiyatı ne oldu bilmiyorum ama hmm, ben güzel bir fiyata aldım. E, Özellikle bir nokta dört diyaframı düşünürseniz çok çok başarılı bir lens. E, tavsiye ediyorum. Ediyorum. E, yani e, yanında gelen filtreler olsun, çanta olsun, genel lensin kalitesi olsun, optik başarısı olsun. E, bence iyi. E, hemen her kullanıcıyı tatmin eder bu. Başka lenslerle de kıyaslamaya gerek yok. Alın, memnun olursunuz. O zaman P O V videoya geçelim. Bakalım fotoğrafları beğenecek misiniz?
Ben oturmak istiyorum.
Görüntüler biraz daha yumuşak çıkacak tabii Promise filtre olduğu için. Ee, daha sonra bu lensi yine bir filtresiz deneyeceğim. O zaman gerçek keskinliğini görebileceğiz. Padam kapanmış olsun. Işıklar sönmüş, kapanmamış.
Ondan sonra
Bakalım şuradan şöyle.
Ama
Şöyle.
senin
Tamamen açık diyaframda kullanacağım.
O olaylar devam ediyorsa burada şöyle hafif olmayacak. Ya ben şöyle, ben şöyle bir, bak ben plan plan düşünüyorum. Bir,
Hemen buradan hayvanı aldık.
ya onları yazmamız lazım aslında. Arkadaşlar var.
Evet.
Onlar vakti uygun. Yani
Direkt netledi gözünü.
Olmazsın tabii. Bak erkek olsa rahatsız olurum der.
Hayvandan çıkartıp insanı aldık tekrar.
Bak ben sana kare kare.
Şöyle şöyle şapkalı falan biri geçse çok güzel duracak da.
İkinci kare. Gördük. Biraz daha geniş de olabilir. Üç. İşte el tutarsın. O da elini çeker mesela. Bak daha metafor. Çeker. Çektikten sonra da
Hemen
Sen bana
Bana doğru döner misin? Aynen. Bacak bacak üstüne at bir de.
Kadın, adam
Hı hı, aynen. Evet, ben seni bekliyorum. Üfleyebilirsin istediğin zaman.
Bak sevginin rengi kırmızı.
Ya çok kör gözler var.
Olsun.
Niye markamız?
Tamam ya.
Açısından şanslı değiliz. Çok az çıkıyor.
Yalnız güzel çıktı.
Ben tamamen ben tamamen
Bir bakalım.
<laughs> Yor-, yorgun barista şeyi.
Ama şu iyi çıktı ya.
Çok güzel olmuş. Çok teşekkürler. Şimdi bir tane daha şey yapacağım. Bu sefer limon yapabilirim.
Şey yapsana, ayakta durup şöyle yaslanabilir misin şöyle? Ama bana doğru döneceksin. Ya da ben böyle geçeyim, sen öyle dur. Ama şöyle gel. Şöyle gel, şöyle gel. Aynen, aynen, aynen. Evet, süper oluyor. Yukarı doğru üflesene bir de. Güzel oldu.
Hiç duman çıkmıyor neredeyse ama.
Buradan.
Ama teşekkürler. <laughs> Ne kadar hüzünlü çıkmışım.
Çok güzel. Evet, acayip hüzünlü çıkmışsın. Ama çok iyi olmamış mı bence?
Çok güzel. Elinize sağlık bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Görüşürüz.
Ben çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Karşılaşırız zaten sık sık.
Tamamdır.
<laughs> İyi akşamlar.
Ben
<laughs>
Tamamdır.
Pro Mist filtrenin etkilerini çok güzel görüyoruz. Çok güzel oldu. Onda maalesef kamera kapalıydı. Şöyle göstereyim size. Lütfen ışık tarafından. Evet. Aynen. Aynen. Gel bakalım. Thank you mate. Buradan mutlaka çekilen açıdan muhakkak çekmemiz lazım. Evet. Ve şöyle alalım. Bayağı yüksek şatırlamış. Niye bu kadar yüksek tuttuysam?
Şöyle gelelim. Evet. Dediğim gibi diyaframım tamamen açık. Enstantane bir bölü iki yüzde. I S O genel olarak otoda. Zaman zaman ışığa göre kendim değiştiriyorum. Ama şu an otoda daha çok. Evet, buradan karşıya geçelim artık. Tunalı'ya doğru gidelim. Evet, şuradan
Teşekkürler.
I S O'yu otoya aldık. Bakalım. Şimdi insan silüeti, şuradaki grafitimsi şeyler. Şöyle yan yapalım. Yok, yan güzel olmadı. Şöyle yapalım. Zaten Promise filtre var. Bir de cam da filtre gibi oluyor. Ee, hemen manuel fokusu aldık. Çünkü camın arkasına tabii ki netlemekte biraz zorlanıyor. Şöyle bakalım. Evet, kulaklıkla arkadaşımıza
Geçelim mi?
<laughs> İyi akşamlar. Bakalım nasıl oldu. Ters takla attı şu an. Okey.
Bakalım Akbank'tan para çeken kişi. I S O'yu düşürdüm. Evet. Şuradan şeylerin gölgesi düşüyor. Oradan yansıma geliyor. Bir adım daha geri. Evet, yeter bu kadar burası için. Devam edelim. Bir adım daha atmam lazım. I S O'yu bir sekiz yüze alayım. Şu ilginç bir karakter geçse çok güzel olacak da Ankara'da bu saatte ilginç karakter var ama önden iki kişi ağır ağır yürüyor. Sağ olsunlar. Fotoğrafımı öldürdüler şu an. Kısmet.
Selamlar beyefendi. Bizim de fotoğrafımızı çekebilir misiniz acaba?
Gel. Gel. Gel.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Konuş konuş.
Aa, ne haber?
<laughs> YouTube'a konuş.
Çok
Cheers. <laughs>
<laughs> Cheers.
Cheers.
Yolda arkadaşlarımla karşılaşınca tabii ki hemen çok ayrı durmayın. Şöyle, heh, yok biraz sol. Aynen. Evet, süper. Hiç bozma. Yaslasana kafanı.
Ben mi ya?
Sen değil. Heh. Bozma. Biraz da yakından alayım şöyle. Aynen. <laughs>
Onu yapalım.
Şöyle alacağım.
Bana da ver de.
Şey yapsanıza. Ee, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Dümdüz duruyor. Bu tarafı.
Sen arkaya geçsene bir. Gel yaklaş yaklaş. Uzakta durursan flu çıkarsın. Gel gel gel.
Yaklaş.
Bak arkadan şöyle yap. Bunu bu elinle şöyle omuzuna at.
Ha sen o- şu elini omzuna atacaksın şöyle.
Evet. Arkası arka tarafına geç ama tam. Vücudunun yarısı onun arkasında kalsın.
Ha şöyle.
Aynen. Evet şimdi de yak. Aynen aynen aynen. Hay hay sarılsana şöyle. Aynen. Süper aynen. Yok ayakların çıkmıyor. O kadar geniş açı değil bu. Süper.
Bakalım fotoğraf.
Ya çok güzel. Çok güzel.
Bu böyle tabii.
O ışıklar bayağı güzel çıkıyormuş ya.
Bu önünde Promise filtre var bunda şu an.
Mükemmel gerçekten. Hiç bu kadar üst üste güzel çıktı fotoğraf görmemiştim.
<laughs>
<laughs>
Ya teşekkürler.
Ben dönüyorum o zaman.
Dönüyor.
<laughs> Ha, aynen. Şey otoparkta zaten araba bana yeter. Böyle portre
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Çok
esasında erken karşılaşsaydık bayağı çekerdim ya.
ya çok güzeller bu arada. Ben hiç bu kadar üst üste güzel çıktı fotoğraf görmedim gerçekten.
<laughs> İkiniz de güzelsiniz. Ondan
Ya
Çok teşekkür ederiz.
güzel çıkıyor tabii ki.
Çok sağ olun.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
En kötü perşembe görüşeceğiz. Ben de memnun oldum. Görüşürüz. Evet, e, videoyu da izlediğinize göre sormak istediğiniz e, bir şey olursa ya da lensle alakalı sizin e, görüşleriniz olursa lütfen aşağı yorumlara yazın. E, tabii bir de videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.